Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size sevgili Başak Burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Başak ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Şok olacaksınız niyetli bir okuma olacak. Yani hayatınızda iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hangi beklenmedik gelişme sizi şaşırtabilir? Bu niyetli bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili Başaklar için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Bolluğu kucakla. Şansın açık, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Tılsım sekizlisi sizin kartınızla başladık arkadaşlar. Tılsımlar sizi toprak elementini, tılsım sekizlisi ise sizi Başak Burcu'nu temsil ediyor. Burada 8 gün ve 8 haftalık süreç içerisinde videoya denk geldiğiniz andan itibaren kariyerinizde ve para kapınızda güzel fırsatlar, beklenmedik fırsatlar elde edebilirsiniz. Özellikle de 8'li vadelerden bu yana üzerinde emek verdiğiniz, çaba gösterdiğiniz bir iş, bir proje bu dönemde bir tamamlanma sürecine girebilir. Burada bir konuda uzmanlaşmak ve ustalaşmak adına bazı eğitimler alabilirsiniz. Bazı adımlar atabilirsiniz. Workshoplara katılmak gibi. Burada bir kısmınız için de şunu söylemek istiyorum. Bir hobisini kazanç kapısına dönüştürebilir. Aziz kartı, değnek dokuzlusu, güç kartı, kılıç şövalyesi, ve kılıç ası. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki 2025 Mayıs ayından bu yana resmi bir kurumdan beklediğiniz bir haber varsa, bir sonuç varsa video denk geldiğiniz andan itibaren 9 günlük süreç içerisinde beklediğiniz ama beklerken de karamsarlığa büründüğünüz bu durumla ilgili gelecek olan bir evrak veya sonuç size bir zafer niteliği kazandırabilir. Yani bir zafer niteliğinde olabilir. Burada bu bir kısmınız için Kariyer hayatınızla ilgili olabileceği gibi bir kısmınız için ise bir hukuksal süreçle ilgili bir evrak, bir sonuç olabilir. Özellikle 2025 Mayıs ayından bu yana beklediğiniz bir durumla ilgili olabilir sevgili Başak Burçları. Bir de şunu söylemek istiyorum ki Boğa, Aslan ve Kova, Terazi, İkizler etkili bir kişiyle bazı iletişimsel problemler yaşıyor olabilirsiniz. Bu partner durumu olabileceği gibi bir eş durumu da olabilir. Bu kişi size adım atmak konusunda bir inat enerjisine bürünmüş olabilir. Ve siz de bu süreçte kendi çizginizi korumaya dair bir duruş sergiliyor olabilirsiniz. Videoya denk geldiğiniz andan itibaren 5 günlük süreç içerisinde bu kişiden beklenmedik bir adım sizi şaşırtabilir. Hala bu kişiye karşı öfkeniz, kırgınlığınız diri olabilir. Burada kurulacak olan bir iletişim var, gelecek olan bir adım neticesinde. <clears throat> Kupası, değnek dörtlüsü. Yeni bir oluşum süreci var arkadaşlar. Yeni bir yapının inşa edilmesi, bir kaostan uzaklaşmak, özgürleşmek, elim kolum bağlı, çaresizim dediğiniz bir noktada bir ilham, bir fikir, bir şans, bir fırsat sizin hayatınızda yeni bir sürecin başlangıcında vesilesi olabilir. Burada özellikle değnek beşlisi ve kılıç sekizlisi ile beraber kafa karışıklığı yaşadığınız, kendinizi çaresizliğe hapsolduğunu hissettiğiniz bir durumla ilgili bu aile içerisindeki bir durum olabileceği gibi bir kısmınız için çalışma şartlarınızda yaşadığınız bir durumda olabilir. Yani çalışıyorsunuz, üretiyorsunuz, emek veriyorsunuz ama bir türlü emeklerinizin karşılığını alamamanız gibi. Değnek yedilisi, tılsım onlusu ve aşıklar kartı. Arkadaşlar son 7 gün ya da 7 haftalık süreçten bu yana özellikle ateş etkili sevgili Başak Burçları, yani yükseleniniz veya ayınız Koç, Yay, Aslan olabilir. Ateş etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Aile içerisindeki miraslık bir durumdan ötürü bir ortaklı yatırım, ortaklık bir kazançtan doğan hak edişinizle ilgili de olabilir. Bir direniş enerjisi gösteriyor olabilirsiniz. Yani burada hakkınız size sunulmuyor olabilir ya da hak edişinizden az size sunuluyor olabilir. Burada hak edişinizle ilgili verdiğiniz bir mücadele artık tamamlanıyor. Ama aşıklar kartı aynı zamanda bir seçim yapma kartıdır. Yani bu süreçte bazı kişilere kırılabilirsiniz. Aranıza bir mesafe koyma kararı alabilirsiniz. Aynı zamanda bu mücadelenizin bitmesiyle beraber de içsel olarak huzuru, denge hissedeceğiniz bir dönem başlıyor sevgili Başaklar. Aile içerisinde özellikle ikizler etkili bir kişiyle yaşadığınız bir durum olabilir.
Ve tılsım beşlisi kendini attı. Tılsım beşlisi ağır bir enerjidir. Çok güzel. Tılsım dokuzlusu enerjisine geçtik. Maddi manevi yoksunluktur arkadaşlar. Dibi görmektir. Aynı zamanda yaşadığınız maddi ya da manevi fark etmeksizin zorluk ya da zorlukların sizde yarattığı değersizlik, yetersizlik, yalnızlık duygusunun hissiyatını da temsil eder. Burada kendinizi değersiz hissettiğiniz, yetersiz hissettiğiniz, ben hiçbir şey yetişemiyorum noktasında kaygılandığınız, endişelendiğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Kariyer hayatınızda bir kısmınız için eğitim hayatı da olabilir. Bir türlü istediğim o düzeni elde edemedim, bir türlü istediğim o noktaya gelemedim noktasında kendinizi suçluyor olabilirsiniz. Burada tılsım dokuzlusuyla beraber. Şimdi bakın arkadaşlar, tılsım dokuzu bolluk berekettir. Ama bolluk bereketi sadece maddi olarak almayın. Manevi olarak da bolluk bereket. Yani kendi değerinizin farkına varmak, kendinize haksızlık etmemek, kendi bereketinizi kendiniz blokajlamamak, kaygılanmak, endişelenmek yerine çözüm odaklı bir enerjiye geçmek. O kendinizi hapsettiğiniz suçluluk psikolojisi ya da kurban psikolojisinden özgürleşmek. Burada aynı zamanda beklenmedik kazançlar, ödemeler, paralarla beraber bir rahatlama enerjisine de geçebilirsiniz. Yani umudunuzu kestiğiniz bir hak edişinizi almak, bir paranın size gelmesi, bir desteğin elinize ulaşması gibi. Para kapınızla ilgili bir rahatlama enerjisi var sevgili Başaklar. Son bir kart daha çekeceğim genel enerjiler için. Kılıç altılısı. Dalgalı sulardan sakin sulara gideceğiniz bir süreç var. Kendinizi daha huzurlu, daha dingin hissedeceğiniz bir sürecin başlangıcı var. Özellikle de burada para kapınızda yaşayacağınız rahatlama enerjisiyle beraber, o hafifleme enerjisiyle beraber enerjinizin yükselmesi, motivasyonunuzun artması, üretkenliğinizin artacağı bir dönem enerjisi başlıyor. Videoya denk geldiğiniz andan itibaren 6 gün ya da 6 haftalık süreç içerisinde. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.